Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün şahane bir soru daha aldım. Web sitesine ihtiyacım var mı? Gayrimenkul danışmanıyım. Web sitesine ihtiyacım var mı? Yani nasıl söyleyeyim size? Web sitesi bu işin yani kreması mı diyeyim artık size? Yani belli bir şey yapmışsındır, bir şeyin vardır da onun da işte efendim artık büyümüşsündür ya bir de bir web sitem olsun ha yaptığın zaman o zaman gerekir. İlk başlarda kesinlikle bir web sitesine ihtiyacınız yok. Biz web sitesi kanalını da yaptık. Ücretsiz olarak ben bir süre danışanlarıma ya da işte benden hizmet alan, danışmanlık alan kişilere ücretsiz olarak web sitesi verdim. Sonra trafiği web sitesine trafiği aktardık. Yani reklamlarla web sitesine trafiği aktardık. Ama şöyle bir şey oluyor değerli arkadaşlar. Kovadan suyu boşaltıyorsun ya, boşalttığın her kovada yarısı gidiyor. Ya bu ne demek istiyorsun hocam? Şimdi reklamlardan 100 kişiyi gel benim web siteme gel dediğin zaman 50 kişi geliyor. 50 kişiye benim formumu doldur dediğin zaman 25 kişiye iniyor. 25 kişiyi aradığın zaman 5 kişiye iniyor. Hocam ne yaptın sen? Yani işte ne kadar fazla kova olursa o kadar insan azalır. Ne yapayım peki hocam? Gerek yok. Yani ben şu anda bakın Google Ads reklamlarını Google Ads'te bir yere yönlendirmeniz gerekiyor. Ya bir web sitesine. Şu anda biz Instagram'a yönlendiriyoruz. Yani Google buna müsaade ediyor. Google reklamlarını Instagram'a yönlendiriyoruz. Diyetisyenler, bilmem işte güzellik merkezleri, işte şeyler, şunlar bunlar hepsini o şekilde. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani o zaman sorunun cevabı ne? Web sitesine şu anda ihtiyacım var mı? Cevap hayır. Web sitesine ihtiyacın yok. Sen ileride yaptırırsın. Dedi ki 47 bin liraya dedi ben dedi işte web sitesi yaptıracağım hocam. Allah yolunu açık etsin ama yani kuşta kondursan, yani ben şöyle söyleyeyim, bakın funnel stratejileri Türkiye'de çok az kişi biliyor. Yani benim çok fazla funnel'ım var benim. Yani bunlara web sitesinin uç noktası funnel'dır. Yani sayfalar kurarız biz oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya filan. Yani bu şeyde ne kadar bunu üstün yaparsan yap, kuş kondursan kondur de hiçbir şeyi olmaz arkadaşlar. Yani iş orada değil yani, anlatabiliyor muyum? Yani işi büyütme, işi geliştirme falan değil. O işte kreması. Kremasının üzerindeki çilek yani, anladınız mı? Daha fazla içeriğe sahip olmak, daha fazla bilgi sahibi olmak, daha fazla şey olmak. Beni insanlar samimi görür değerli arkadaşlar. Ya en büyük ticarette en büyük dürüst şey, en büyük hile dürüstlüktür. Dolayısıyla da bütün şeffaflığıyla benim herkes bilir, daha fazla insana yardımcı olmak için çırpınan bir insanım.
Tabii ki bunun bir kısmı ücretli olacaktır. Yani burası fal bilim merkezi ya da işte evlilik danışma programı ya da şey filan değildir değerli arkadaşlar. İşletmelerle, işinizi büyütmeyle, gençlere yardımcı olmakla bizim yaptığımız iş bu. Yani para kazanma, anladınız mı? Yani ben nasıl işimi artırırım, işimi geliştiririm, yeni iş bulurum, yeni iş fikri yaparım, nasıl gelişirim, nasıl Türkiye'miz gelişir, nasıl işlerimiz gelişir, olay budur. Beni takip etmeye devam edin. Yukarıda profilime beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aynı zamanda değerli arkadaşlar 30 dakika ücretsiz seansım var. Eğer bana ulaşabilirseniz yoğunuz, girin sıraya, randevunuzu oluşturun. Mutlaka bana danışın. Çok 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 güzel fikirler alırsınız. Reçeteyi sunuyorum ücretsiz. Reçete ücretsiz. Doktora gittin, reçete yazdı, ücret alır. Ben de ücretsiz. Direkt veririm. Ha, uygularsın uygulamaz sana kalmış bir şey. Ama reçeteyi mutlaka almalısın. Görüşmek üzere, saygılar.